Birinci grup 4-6 yaş grubu öğrencileri.
Yaz Kur'an kursları açılıyor, çocuklar camilerle buluşuyor.
صدق الله العظيم.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nca yurt genelinde yaz Kur'an kursu kayıtları başladı. 27 Haziran itibariyle başlayacak kurslarda bu yıl Haydi Koş Gel Camiler Seninle Güzel sloganıyla 4 ila 22 yaş arasında herkes kabul edilecek.
2022 yılı yaz Kur'an kursları 27 Haziran'da fiilen başlıyor. Haydi koş gel, camiler seninle güzel sloganıyla birlikte inşallah çocuklarımızı camilerimizde ağırlayacağız. 4 yaşından 22 yaşına kadar 4 kategoride inşallah çocuklarımıza din eğitimi verilecek.
Kurslarda her yaş grubuna göre farklı eğitimlerin verileceğini söyleyen İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, kursiyerlere verilecek kaynak kitaplardan bahsetti.
Tüm bu kategorilerle alakalı olarak ders planları, programları hazırladı. Öncelikli olarak elifbamız çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim'in temel alfabesi burada yer alıyor dualarla birlikte inşallah. İkincisi 4-6 yaş grubu çocuklarımıza yönelik olarak efendim etkinliklerle elifba. Tabii çocuklar oyunu, görselliği ön plana çıkarıyorlar. El becerileri, dil gelişimi, bütün bunlara uygun olarak inşallah onlara yönelik kitaplar hazırlandı. İkincisi 7-12 yaş grubu öğrencileri. Bunlara da yine dinimi öğreniyorum etkinliklerle birlikte inşallah. Dördüncüsü 12-18 yaş grubu öğrencileri. Güzel dinimiz İslam'ın iman, ibadet, ahlak, akaidle, inançla ilgili temel bilgiler efendim burada veriliyor. Dördüncüsü de 18-22 yaş grubu yetişkin kardeşlerimiz. İnşallah onlara da bu İslam adlı kitap efendim temel kitap olarak inşallah verilecek.
Yaz döneminde tüm camilerde 27 Haziran 26 Ağustos tarihlerinde Kur'an kurslarının süreceğini aktaran Demirtaş, Kur'an ve temel dini bilgilerin yanı sıra çeşitli faaliyetlerinde olacağını ifade etti.
Yaz döneminde bütün camilerimizde 26 Ağustos'a kadar inşallah 27 Haziran 26 Ağustos tarihleri arasında 8 hafta boyunca inşallah 2 ay çocuklarımızı günde 3 saat ders, haftada 15 saat ders şeklinde inşallah onlara efendim bilgiler verilecek. Tabii yaz günleri aynı zamanda dinlenme günleri olması hasebiyle atölye çalışmaları, sportif kültürel etkinliklerle birlikte bu Yaz Kur'an kursları dönemini inşallah eğlenceli hale getireceğiz.
Kursları internet, müftülük ve camilerden bilgi alınıp kayıt yaptırılabilirken 12-18 yaş yatılı Kur'an kurslarına da başvurular yapılabiliyor.
Velilerimiz efendim internet üzerinden başvuru yapabildikleri gibi müftülüklerimize, camilerimize, cami hocalarımıza işbirliği içerisinde öncelikli olarak kayıt olmaları efendim gerekmektedir. Ki bu öğrenci sayısına göre biz hocalarımıza görev vermekteyiz. Diğer taraftan da 12-18 yaş grubu öğrencilere yönelik olarak da yatılı Kur'an kursları yaz döneminde açabiliyoruz. Efendim bu anlamda inşallah yine bu tür öğrencilerimize yönelik olarak velilerimiz efendim başvurabilirler.
صدق الله العظيم.